Okul neden açıldı? Bak çok sıkıldı. Sivilcem çıktı. Tatil ne çabuk bitti. Hevesim gitti. Hoca çok ciddi.
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çünkü o bir çalışkan, o bizim okulun ineği. Bu vızıltı nereden çıktı, kim sınıfa aldı bu sineği?
Okulun açılması iyi oldu, Başak platoniğime kavuştu. <laughs>
Benim cetvelim nereye gitti? Cetvel değil oğlum, havuç bu.
Neden bana hiç bakmıyor? Lütfen bari birazcık yüz versin.
Ben çok yakışıklıyım, kimseye yüz vermem, kızlar gelsin.
Gelmeyin kızlar gelmeyin. Ona ben aşığım, onu ilk ben gördüm. Derslerde hep uyuyor, üşümesin diye ona kazak ördüm.
Lütfen ses yapmayın. Şurada ders çalışmaya çalışıyorum. Sınıfınıza yeni geldim. Daha size yeni yeni alışıyorum.
Okul neden açıldı? Bak çok sıkıldı. Sivilcem çıktı. Tatil ne çabuk bitti. Hevesim gitti. Hoca çok ciddi.
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin yoksa sen de sever misin? Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin yoksa sen de sever misin?
Sana o kadar yalvardım, bir kere bile bakmadın. Son tek ucumu sana verdim, yine de beni takmadın. Sana tek sözüm Enes, artık seni takmıyorum. İstediğin kadar yalvar.
Hey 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 hey, sadece okul açıldı, neden bu kadar abartıyorsun? Hadi hadi yerine. Hadi.
Okul neden açıldı? Bak çok sıkıldı. Sivilcem çıktı. Tatil ne çabuk bitti. Hevesim gitti. Hoca çok ciddi.